Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemli kayıpları yıllardır insanları şaşırtan ve meraklandıran bir konudur. Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda Florida, Bermuda ve Porto Rico arasında bulunan bir bölgeyi tanımlayan bir terimdir. Bu bölgede uçaklar ve gemilerin esrarengiz bir şekilde kaybolduğu veya çöktüğü iddialarıyla ünlüdür. Birçok kaynak, kaybolan gemi ve uçakların nedenlerini açıklamak için bir dizi teori ortaya atmıştır. Bunlardan bazıları şunlardır: Manyetik alanlar, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin manyetik alanlarının düzensiz olduğu ve pusulaların yanlış yönlendirdiği öne sürülmüştür. Bu, denizcilerin yolunu kaybetmelerine neden olabilir. Hava koşulları, bölgenin hızlı hava değişiklikleri ve şiddetli fırtınalarla ünlü olduğu belirtilmiştir. Bu koşullar uçakların ve gemilerin kaybolmasına neden olabilir. Metan hidratları, bazı teoriler bölgede denizaltı metan hidratları patlamalarının meydana gelebileceğini ve bu patlamaların gemileri batırabileceğini ileri sürmüştür. İnsan hataları. Birçok olayın basit navigasyon hataları veya insan hatası nedeniyle meydana geldiği iddia edilmiştir. Gerçek şu ki, Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıplar hala çözülmemiş gizemler arasında yer alıyor ve bu tür olaylarla ilgili spekülasyonlar devam ediyor. Ancak günümüzde denizcilik teknolojisinin gelişmesi ve daha iyi hava tahmini ile bu tür olayların sayısı azalmıştır.